Selamünaleyküm cemaat-i Müslümin. Şimdi ben sizinle bazı konuları konuşmak istiyorum. İnşallah bunların ilime de bilime de faydası olur. Çünkü sadece ilimde yürümek olmuyor. Bilimde de yürümek gerekiyor. Çünkü <clears throat> teknoloji çağındayız. Herhangi bir şeyde bir makineye ihtiyacımız oluyor. Ne bileyim, bir hastaneye gidiyorsun mesela, değil mi? Bunun bir şey oluyor, bir makinesi oluyor yani ne bileyim. Yani düşünsene, insan vücuduna kan veriyorlar, onu bile pompalayan bir şey var yani. Yani sonuçta bir üretim var. Biz Türk milleti olarak ne yapıyoruz? Genelde geriden geliyoruz. Genelde geriden geliyoruz. Yani varsan paran alırsın hesabıyla. Normalde böyle olmaması lazım. Ben gençlerimize, bilim adamlarımıza, teknoloji sanayilerimize hepsine güveniyorum. Yani bizler normalde var ya, dünyada daha hayırlı ve daha iyisini yapabiliriz. Çünkü biz Türk milletiyiz. Biz istedik mi başarabiliriz. Biz başarabiliriz ya. Biz yeter ki isteyelim. Yani her sene mesela bakıyorum. Daha mesela biz kaçtayız? Örnek veriyorum bakın. Misal yani. 2023'e girmeden daha 2023'ün yabancı ülkeden arabaları geliyor Türkiye'ye. Ya niye şimdi Türk vatandaşının neden parası dışarıya aksın ki? Biz kendimiz üretelim kardeşim. İçeride sıcak bir para döner. Sermaye döner. Hayır, bu sefer ne olur? Yurt dışına şey olur. Bu sefer dışarıdan döviz gelmiş olur. Değil mi? Burada gençlerimize, öğrencilerimize çok yani iş düşüyor. Nedir? Her şeyden öncelikle derslerine odaklanması. Mesela tamam, şimdi mesela gece oluyor 12, 1 ya 9-10 yaşındaki çocuk mesela oyunda. Yani senin normalde uyuman lazım. Çünkü sabah okulun oluyor. Ya okulun da olmasa bile senin o saatte olmaman lazım. Değil mi? Senin Bir uyku düzenin, bir yemek düzenin olması lazım. Uyuman lazım. Çünkü ileride ya, geçmişi siz şey yapacaksınız, sırtlanacaksınız, omuzlanacaksınız. Hep çocuk kalmayacaksınız ki ya. Büyüyeceksiniz. Bir yerlere gelecek, biriniz polis olacak, biriniz doktor olacak, biriniz hakim olacak, biriniz savcı olacak, biriniz çöpçü olacak, biriniz bulaşıkçı olacak. Yani bu hayat böyle. Ya telefon sanayisine bakıyorsun abi. Hep yabancı firma. Ya ilaca bakıyorsun. Bizde de yapılıyor, tamam mı? Bizimkilere de değer verilmiyor ki bizim insanımızda. Gerçek diyorum bak. Ben bunu da fark ettim yani. Bizim bir insanımız bir şey yaptığı zaman, ben Karadeniz tarafında da görüyorum. <clears throat> Adam araba yapıyor. Adam ne bileyim bir şeyler yapıyor. Teleferik yapıyor. Tutuyor. Elektrikleri yok. Elektrik üretiyor. Ya bu insanlar niye değerlendirmiyor? Adamda bir zeka var kardeşim. Bu adam nerede? Bir yerden görmüyor ki lan bu. Allah ona bir yetenek vermiş mesela. Bu tür insanlara destek olunması lazım. Evet. Size bir şarkıyla veda etmek istiyorum. <coughs> Takipçilerim yok. Biraz çay, biraz sigara önceliğiydi. Nasıl oluyor? Boş insanların takipçileri varken benim takipçilerim beğeni atmıyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın.